Teyze, abim duruma uyandı.
Bak Cahit, Nur'un gitmesiyle ilgili en ufak bilgin varsa...
Ne diyorsun Yiğit sen? Gitmiş mi?
Ne yani, bilmiyor musun gerçekten gittiğini?
Ya vallahi ben bir şey bilmiyorum.
Yiğit. Abine fazla yükleniyorsun. O hiçbir şey bilmiyor.
Bu saatte geldim ama yeğeninizi görmeden içim rahat etmedi. Neticede kaza bizim evimizde oldu. Hepimiz sorumluluk duyduk.
Olur mu öyle şey Aytül Hanım? Görünmez kaza. Sizin ne şeyiniz olacak ki?
Gecenin bu saatinde zahmet etmişsiniz Aytül Hanım.
Ben mi bakayım? Size gerek yok.
Aytül Hanım?
Elmas, geçmiş olsun. Seni iyi gördüm. Elmas şalımı mutfakta düşürdüm herhalde, senden rica etsem.
Tabii, tabii hemen.
Korkma. Sana bir şey yapmayacağım. Aksine seni özgürlüğüne kavuşturmak için geldim. Bu gece herkes uyuduğunda buraya bir taksi gelecek. Ona bineceksin. Adana'da ineceksin.
Taksi mi?
Gecenin bu saatinde otobüs ya da uçak yok. Taksi seni dosdoğru Adana'ya götürecek. Adana'da bir otele. Boşanma evrakların 2 güne kalmaz otele gelecek. İmzanı attığında banka hesabın ve özgürlüğün cebinde.
Boşanmak için üstüne bir de para mı vereceksiniz? Siz beni ne zannettiniz?
Bırak bu gururlu kadın numarasını. Mağdur olmadan efendi efendi boşanacaksın. Tek kelime dahi etmeyeceksin. Çık git hayatımızdan.
Yiğit.
Yiğit daha fazla başına iş açmanı istemiyor.
Haberi var mı?
Gitmeni istemeseydi gecenin bu saatinde beni buraya göndermezdi.
Nazan Hanım.
Ah, bir geçmiş olsun diyeyim demiştim de.
Aytül Hanım şalınızı bulamadım.
Evden çıkarken düşürdüm herhalde Elmas. Tekrar geçmiş olsun. Allah beterinden korusun.
Saatler geçmiş, saatler.
Çoktan Adana'ya varmıştır bile.
Hangi otelde peki?
Bilmiyorum Yiğit, duymadım diyorum sana. Duyduğum her şeyi anlattım işte.
Taksi.
Aytül Hanım. Yıllarca sen beni ittin kalktın. Şimdi sıra bende.
Kocam nerede? Niye gelmedi seninle?
Yavrum işleri var dedim ya.
Ne iş ya? Ne iş? Ben onu beklediğimi bilmiyorum.
İclal'im, hadi odana gidelim. Yemeğin gelmiştir yavrum.
İstemiyorum. Ben bu hastanenin yemeklerinden de sıkıldım. 3 yıldır yattığım bu yataktan da sıkıldım. Evime gitmek istiyorum ben ya. Kocamı istiyorum.
Tamam, tamam, tamam. Tamam yavrum gel sakin ol tamam.
Evime gitmek istiyorum.
Tamam, tamam.
Buyurun Yiğit Bey.
Dün gece bizim çiftliğe buradan araç gitti mi?
Hayırdır Yiğit Bey?
Gitti mi gitmedi mi?
Yok, ben gececiydim. Sizden arayan olmadı.
Dün gece benim çiftliğe araç yolladınız mı?
Yiğit Bey, misafiriniz bir şey mi unutmuş araçta?
Nerede o? Nerede?
Vallahi kendisi gitmek istemedi Yiğit Bey. Ben dedim sizi Adana'ya kadar bırakacağım. Paranızı da aldım dedim ama istemedi. Paranızı vereyim ben size.
Nereye bıraktın onu?
Hareme bıraktım yani gecenin o saatinde bırakmak... Ne oluyor hayırdır ya?
Alo. Adana yolcularınızdan Nur Kozan'ı arıyorum. Nur Demirağ. Nur Demirağ. Nasıl yok? Bir sonraki seferlere bakın. Ne demek telefondan böyle bir bilgi veremem? Alo. Alo.
Bir dakika bekleyin.
Teşekkürler. Teşekkürler, çok sağ olun.
Sıkıldığınızı biliyorum ama kısa zamanda çok yol kat ettiniz İclal Hanım. Bunu yok sayıp kendinize haksızlık etmeyin.
Kısa zaman mı? Haksızlık mı? Ben 3 yıldır bu yatakta yatıyorum doktor. Haksızlık olan bu.
İnanın bana az kaldı. Sizi evinize, hayatınıza kavuşturacağız.
Bana ağzından çoktan bahsetme doktor. Benim sabredecek vaktim kalmadı.
Son raporlarınız elimde. Üzgünüm ama evinize, normal hayata dönmeniz şu an için mümkün değil. Ama size iyi gelecek başka bir çözüm bulabiliriz.
Bazı şeyler vardır affedilmiyor. Aşk ihanetle bir evde kalamıyor. Bıçak gibi kestin bağlarımızı. Bir daha dinleyemeyiz şarkımızı. Söyle uçurumdan atlayan dönebilir mi? Söyle kanadı 40 yerden kırılmış uçabilir mi? Söyle bu aşktan ne kaldı ki geriye? Yaptığının ne kadarı sığıyor sevgiye? Oh, unut beni, unuttuğum gibi seni. Unut ki beni, yanındakini aldatma. Giden kaybedendir. Gittin kaybettin bir şehir, yakınıma bile yaklaşma. Unut beni, unuttuğum gibi seni. Unut ki beni, yanındakini aldatma. Giden kaybedendir. Gittin kaybettin bir şehir, yakınıma bile yaklaşma.
Seni seviyorum. 34 H A F A. Fatsa. Tamam. Fatsa, Adana. Aldım plakayı. Tamam, sağ olun.
Kanadı 40 yerden kırılmış uçabilir
Gel. Hadi gerçekten kurtul. Hadi yapsana. Kurtul benden.
Geriye yaptığının ne kadarı sığıyor sevgiye? Oh, unut beni, unuttuğum gibi seni, unut ki beni.
Kenara çek. Kenara çek. Kapıyı aç, kapıyı. Kapıyı aç. Aç aç.
Ne oluyor kardeşim? Niye durdurdun aracı?
Karım içeride. Karım içeride, almam lazım.
Gir al karını, in aşağı.
Nur. Nur. Ha, Nur. Nur, buldum seni. Buldum seni, hadi. Hadi gidiyoruz, yürü.
Ne işin var burada? Ne yaptığını sanıyorsun?
Seni almaya geldim Nur. Hadi gidiyoruz.
Hiçbir yere gelmiyorum seninle. Ya ne biçim şoförsünüz? Adam yol kesip otobüs basıyor. Nasıl alırsınız içeri?
Ne bileyim ablacığım, karımı alıp ineceğim dedi. Biz de açtık kapıyı.
Ya tamam kardeşim, alıp ineceğim karımı ya. Tamam uzatma. Hadi, hadi gidiyoruz.
Çek elini.
Kalıbını gören de adam zanneder seni. Sabahtan beri zır zır ağlıyor kızcağız. Demek ki senin yüzündenmiş. Tüh, Allah kahretmesin seni ya.
Tamam teyzeciğim, tamam sen kusura bakma, sinirlenme. Merak etme. Ben sileceğim onun gözyaşlarını. Hadi Nur, hadi gidelim.
Yalancı.
Arkadaşım kız gelmek istemiyor. Ne uzatıyorsun?
Ya tamam kardeşim, karımı alıp ineceğim, sinirlenmeyin ya. Hadi Nur.
İn efendi gibi, yoksa biz indiririz.
Karımı almadan hiçbir yere inmeyeceğim. Hadi Nur, hadi gidelim Allah aşkına.
Kardeşim bak uzatma, fena olacak.
Nur! Nur nereye gidiyorsun Nur? Nur nereye gidiyorsun? Otoyolun ortasındasın, ezileceksin, geç şöyle.
Ne var ya, ne var?
Teyzemin sana ne söylediğini biliyorum. Seni benim gönderdiğimi zannediyorsun. Ama yanılıyorsun. Buna nasıl inanırsın Nur?
Ben zaten neye inanıp neye inanmayacağımı bilmiyorum artık. Bak, o otobüsten indiysem o adamlar seni linç etmesin diye indim. İnsanlığımdan. Sakın başka bir şey düşünme. Anladın mı?
Buraya gel.
Ya bırak!
Ya nereye gideceksin buradan?
Bırak dedim sana!
Sana gel diyorum. Geç şu arabaya.
Ya bırak! Ne yaptığını sanıyorsun, bırak! Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum.
Çok korktum. Seni kaybettim sandım Nur, seni kaybettim sandım. Çok korktum, inan kaybettim sandım. Hayatımda ilk defa bu kadar çok korktum. Bak, sana yaşattıklarım için kendimi asla affetmeyeceğim. Ama senin için, seninle bile savaşmaktan asla vazgeçmeyeceğim. Bunu bil.
Dokunma bana. Eğer beni o kafese geri götürüyorsan yine kaçarım. Senden kurtulana kadar pes etmeyeceğim Yiğit Kozan.